Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Gang Beast oynayacağız. Ama bugün Gang Beast arkadaşlar Waves değil de daha farklı bir içerik yapmayı düşündüm. İçeriğimi söyleyeyim arkadaşlar, ikinci konsolu bağlayacağım ben. Ve hani Waves oynuyorduk ya biz. Waves'de mesela belirli haritalar gelebiliyordu. Şimdi bu haritalar, bazı haritaları da oynayamıyorduk. Sadece belirli haritalar geldiği için. Ben de dedim ikinci konsol bağlayıp diğer farklı haritaları da oynayalım dedim. O yüzden şöyle ikinci konsolu bağladım ben. Şöyle X'e bastığımız zaman gelecek herhalde. Ha bak geldi gördüğünüz gibi. Şimdi buradan bu muymuş lan <laughs> benim ikinci karakter, bu ne amına? Şimdi şöyle ben mi olmak istiyorum, hadi bakalım. Şöyle haritayı da seçebiliyor muyuz? Ha, bir sürü harita var bak işte. Şeklinde yapabiliyoruz. Trucks olsun mesela. Trucks neymiş? Hiçbir fikrim yok. Şöyle başlayalım. Herhalde karşımıza bir rakip gelecek. Gelmiyorsa Waves oynayacağız. Yapacak bir şey yok. Ya da haritaları tek tek incelerim ben. Hayır. Gangs olsak bile hiç kimse gelmiyormuş. Bir de ne denir? Şey değil. Sarmaz ki yani öyle. Bir kişi APK şey değil. Deneyelim. Waves gireceğim ya. Waves oluyor zaten. Değil mi? Waves oluyor aynen. Ama Waves'de işte random seçsem bile hep aynı map geliyor. Hiç farklı map geldiğini ben şahsen görmedim. Bak Roof geldi mesela. Roof'u ben kaç defa oynadım. Artık oynamak istemiyorum. Ben bu soktuğumun map'ini oynamak istemiyorum. Evet, ikimizi de atmaya çalışıyorlar o zaman bunlar. Daha kolay olacak. Bir tane karakterimle ölürsem ikinci karakteri kullanabileceğim en azından. Mesela bu amını siktiğimi şöyle yatırıp atabilme şansım olacak. Aa siktir. Hayır ya, diğer karakter düştü, dur. Aa siktir. At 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 at. Amına koyayım, ilk baştan böyle ikisinin de şeyin gitmesi kötü oldu. Heh. Bye bye. Amına kodum. Şöyle yapsak. O adam orada kaldı. Ha düştü, tamam, düşer o şeyden sonra düşer. Oha amına, düşme üstüne düştü bir de. Ya kanka şimdi ben bir hareket yanlış hareket yapacağım, düşecek ondan sonra, şey yapacak ondan sonra benim karakter düşecek. Aha respawn. Aha benim eski diğer karakter respawn oldu lan. Ha, bir tanesi de önce diğerini de ölmeyince diğeri de ölen karakter de geliyormuş, tamam. At mesela bunu, at siktir.
Asiktir. Amına kodu. Amına sik. Oha lan. Ne yapıyorum lan ben? Of. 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 Geçen videoda tecavüz etmişlerdi kulaklığı. Az siktir. Kulaklığı kırmıştım. Bu sefer ben onları siktim. Heh, gel. Gel orospu çocuğu gel. Siktim onu. Heh. Gel bakalım kardeş. Gel respawn ol. Dur şunu da uzaklaştıralım ya. Ne olur ne olmaz. Şu dursun da. Yani ananı sikeyim. Ananı satayım. <laughs> O siktir, ben bunları siksen yenemem amına. Oo, bir tane çaktı bak. Oha. Ben bunları hayatta yenemem bu arada. Yok lan. Bir tane yumurta gidiyormuş. Amına koyayım ben 4 taneyi nasıl tek atayım? 1 vs 4 amına. İki tanesi kabadayı zaten. Tuna tavus gibi adamlar. Şuna bak. Tuna tavus mübarek. Ananı satayım. Az. Ananı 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 ama. Ah hayır. Hayır ya, adam çok fena vurdu bu arada. İnşallah inşallah alırız ya. Hadi hadi abi lütfen abi. Abi bokunuzu yiyeyim. Yapmayın ya. Yapmayın ya. Lütfen abi bokunuzu yerim ya. Bokunuzu yerim. Oh. Bokunuzu yerim abi. Kakanızı yerim ya. Kaka kaka. Kaka kaka. Aa! Siktir. Bayılttım, ikisini de bayılttım, tamam. At abi bunu. At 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 at. Ananı sikeyim at. At. Siktir. At siktir. Kalktı ya. Kalktılar. Şey, ne yapacağım ben? Abi yapmayın abi. Abi. Aa oğlum 3 kişi dayıyorlar. Ya amınıza koyarım he. 3 vs 1 atıyorum amına. Of. Fena yapıştırıyorlar bu arada. Ben de onlara yapıştırıyorum ama onlar da bana yapıştırıyor. Yapmayın abi abi. Abi atmayın. <laughs> Boşluktan atacaklar beni. Abi lütfen abi bokunuzu yerim. Abi kakanızı yerim, yapmayın ya. Hayır ya. Oğlum çok eğlenceli oldu lan. Dur. İki karakteri de şey yapsak, ben bu karakteri değiştireyim de. Ben bu hayır diğerini değiştireceğim ya. Hazır da. Diğerini değiştir. Dur dur. Değiştir amına. Ha şu ol. Bu olsun dur aynen. Bir tanesinin rengini değiştiremiyor muyuz ya? Değiştiremiyormuş. Ha, ya kırmızı ya şey. Ha. Bu arada biraz mikrofon biraz benden uzakta kalabilir, özür dilerim bunun için. Amına koduğum asiktir. Yatın lan aşağı, yatın lan aşağı, yat lan aşağı. Yat lan aşağı. Yat. Yat. Yat amına koduğum yat. Bu arada arkadaşlar bir şey dinleyeceğim şimdi, dur. Şunu bir at abi. Atın şunları bir baba. Bir çak şunları. Sağlam bir tane çak. Hadi hadi sarı kafa. Hadi sarı kafa. Yapıştır bir tane şuna. Yapıştır. Sağlam yapıştır. Ha yapıştır. Helal lan. Helal helal. At şunu. Oha amına hemen canlandı piç.
Ya kankam siz nasıl canlanıyorsunuz hemen ya? Ben atamıyorum sizi daha. Atamadan canlanıyorlar amına koduklarım. Hah, düştü bir tanesi. Şunu da at. At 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 at. Abi bu adam nasıl hızlı canlanıyor ya? Ya sikerim seni he. Ananı sikim. Siktir. Amına koyayım. Ananı. Ananı sikeyim ya. Aga şu yukarıda atmaya çalışacağım bunu. Şu yukarı benim bir tane karakter yukarıda kalsın da garanti olsun. Hani vururlar falan. Hani 3. dalga çok fazla insan geliyor ya, belki vururlar diye yukarıda tutacağım bu karakteri. Ama diğerlerinde sıkıntı yok. Bu Oya beni nasıl kaldırsın amına? Bu küçük bücür beni nasıl kaldırsın? Nasıl atsın beni aşağı? Az siktir. Oh! Ha, tamam, respawn ol, respawn ol. Respawn ol. Aynen, helal. Çık çık çık. Çık. Çık kanka çık. Çık. Sikecekler o karakterimi ama yapacak bir şey yok. Hacım çok çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Dur. Dur. Koydum tamam. Heh, amına kodum. Ah. Ananı sikeyim. Oha abi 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 atmayın abi, bokunu diyeyim, atmayın abi abi. Abi atmayın abi. Abi atmayın abi abi. Oha lan sikiyorum harbi sikiyorum. Sikerim he amına koduklarım. Sağlam bir tane tekme atsana. Uçan tekme. Ananı sik. Ah ah ah. Ananı sik. Lan siktir ya. Ne yapacağım ben şimdi? Tek kişi üç kişiye dalamam ki. Bismillahirrahmanirrahim. Hayırdır baba babaş baboş as ah. Ah. Uçan tekme, uçan tekme, uçan tekme, uçan tekme, uçan tekme. Tekme, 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 tekme tokat. Tekme tokat. 15 kişiye a. <clears throat> Ya abi ölün artık. <laughs> Nasıl aldım önceki tur ya? Aa, o lan. Şansa bak amına koyayım. O siktir lan. Nasıl aldım ben? <laughs> Adamlar kendileri düştü. Aha, ah, ah, ah. Ah, ananı Abi bu adamlar nasıl? Oho, Smackdown. Şöyle gene aynı taktik. Gel baba, sen de gel. Gel gel. Az siktir. Az siktir. O da karakterim orada kaldı. Amına koyayım çık. Oo, sağlam çaktılar. Az siktir. Az siktir ya. Abi iki konsolu birden yönetmek çok zor. Ben öldüm bu arada. Şakasız öldüm. Bu adamları ben 4 kişi siksen alamam. Siksen alamam ben bunları. Bir kişi alamam. İmkanı yok. İki kişi zor alırız lan. İki kişi olsaydı. Bir hakkım var şu an zaten. Ölürsem gidiyor. 15 kişiye saldırırdım. Vurdum vurdum saymadım. Vurdum vurdum saymadım. Bug'a girdiler lan. Buga girdiler. Asiktir, buga soktum. Buga soktum.
Buga sokarak ikisini aldım ama. <laughs> Amına koyduklarım. Kabadayılar kaldı. Aaaa, ananı sikeyim ya. Abi çok zor ya. Şakasız çok zor ya. Hadi 3. dalga geçtik. 4. Dakikada, 4. dalgada gelecek kişileri düşünemiyorum artık amına. 4. dalgada herhalde artık 4 tane ne gelir artık bilmiyorum. Ha siktir, bir şey de değişti. Incinerator düelli. Neyse o küçük olan o şeyi dövsün, diğer adamı dövsün. Ben de bunu yatırayım. Şöyle. Ah, attık mesela bunu. Ulan oğlum benim arkadaşıma vurma lan. Vurma amına kodum. Bücür. Bücür sikerim seni he. Adam olacaksın. Adam olacaksın yardım. Gel buraya. Ha, sikerim he. Kaldırdım bunu. Smackdown Wing. Wing. Ya vur amına koyayım şu çocuğa. Vur. Ah. Ah ah ah. Ha, siktir. Ah amına koyayım. Ah düşeceğiz. Vallahi düşeceğiz. Amına koydum. Amına koydum. Amına koydum. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Kalk kardeş şu en köşeye geç. Seni orada dövsünler. O bir tane kabadayı geldi mesela. Onlar onu siksinler orada duvarda. Onlar onlara birbirlerini döverlerken ben bu piçi halledeyim mesela. Şöyle. Şöyle bu piçi böyle atayım. Halledeyim bunu böyle. Bunu hallettik. Kapıdan birisi girdi. Oha lan benim karakter diğer karakter buga girmiş. Ah. Ah. Oğlum vurdum mu oturtturuyor yere he bu adam da. Ama ben de seni oturttururum kardeş. Hayırdır? Aa bak böyle böyle yapışırsın yere. Öyle adam olacaksın. Ananı sikeyim. Attım. Oho! Oğlum rekor kuruyorum amına. Aa bug'da kaldı o karakter. Mesela o karakteri alamazlar hiçbir şekilde. Ama şimdi 4 kişi bana gelecek. Siktir. Keşke orada kalmasaydı. Attım mı ben o adamı? Atmış mıyım? Atmışım. Aa bak orada bug'da kaldılar. Aman dur bekle. Onlar o adama dalmaya çalışırken ben onları şöyle vurayım. Oğlum oyunun bug'larını keşfediyorum lan. Çok iyi oldu. Bir önceki videoda bayağı sinirlenmiştim. Aa siktir. Aa! Oğlum sağlam dövüyorlar he. <laughs> Sağlam sağlam dövüyorlar. Oğlum biriniz aşağı düşün sikeyim ondan sonra size he. Biriniz aşağı düşün. Kaldırıp kaldırıp atacağım. Kaldırıp atacağım. Attım ben. Var mı amına? Sen onu dövmeye devam et kanka. Ben aşağıda senin arkadaşını sikeyim böyle. Gel. Ya siz orada onu dövmeye devam edin. Ben bu sikeyim aşağıda. Orospu çocuğu.
Lan oğlum atarım seni aşağı. Oy ananı sikerim he. Sikerim he. Ah. Beni sikti. Beni sikti. Hayır hayır. Ananı. Yargı dağıtıyorum amına. Of of of. Ah. Hayır hayır hayır. Abi abi abi. Siktir ya. Ha siktir. Diğer karakter kaldı. Şimdi ben buradan aşağı atladığım gibi bu adamlar gelecek. Ne yapabiliriz? Üçü de yukarıda. Şimdi ben buradan şöyle hareket edip şöyle yapsam. Ay düştüm. Sıçtık. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen koru. <laughs> Yardım edin. Ah siktir, geliyorlar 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 geliyorlar. Abi yardım edin lütfen. Ah siktim seni he. Tek kişi gelir. Tek gelirsen böyle olur işte. Tek gelirsen böyle olur böyle. Böyle. Kalk. His name is John Cena. Dur. Ah, siktir. Düştük. Kamera da beni izliyor. Şu şeye atlasak. Ha, gel. Burada fight atabiliyorsan gel amına koyayım. Gel. Burada değil geri zekalı. Gel buraya gel. Ha. Gel ringe gel gel. Amına koyduğum. Siktim seni ha şimdi. Siktim ananı siktim çocuk. Hop. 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 Ah çaktım sana. Ananı siktim öyle. Öyle ananı siktim çocuk. Öyle adam olacaksın. Şimdi bakalım. Diğerleri nerede? Aa burada. Bu piç burada. Bu piç burada. Aa! Ananı sikeyim. Hayda. Aa, lan çok kötü oldu ya. Neyse. Subway gelirse de iyi olur lan. Green geldi. Green neydi lan? Neydi? Hatırlamıyorum ki. Aa, abi bu zor ya. Bunu da atarlar biliyor musun? Hadi bu dalgayı hallettik. Bu atarlar bu arada. Ben sana söyleyeyim. Ya ne vuruyorsun lan arkadaşıma? Amına koyarım. Amına koyarım senin. Hayır hayır, kendi adamımı atmayacağım. Abi yapma. Abi yapma. Abi yapma. Yanlışlıkla kendi adamımı attım. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu ya. Beddua mı ettin? Amına koduğum. Kendi adamımı attım yanlışlıkla ya. Bunu alamazsam sıçtım. Heh, aldım aldım. Aldım. Yatırdım onu, yatırdım. Hop. Hoppa. Hayatta çıkamazsın oradan kardeşim, ben sana söyleyeyim. Şu diğer konsolu aldım da. Heh, ezildi. Şimdi diğer respawn olacak. Hemen yanıma gelsin o.
Respawning. Gel kanka. Gel kanka, gel gel gel, yanıma gel. Heh, gel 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 gel. 3 kişi geldiler. 3 kişi geldiler. Ananızı siktim. Ananızı siktim. Aa! Ananı siktim. Amına koyayım. Oo, oo. Sağlam çakıyorlar ha. Konsol titriyor çok fena. Ben de çakıyorum da 3 kişiler, ne yapayım yani. Ben ne yapayım? Bir tanesini atabilsek bari. Onlar beni attı. Oh! Attım bir tanesini, tamam. Bücür attım. Bücür attıysak sıkıntı yok hacım. Bücür attıysak sıkıntı yok dedim. Öldüm. Bak bak, bir de hareket çekiyor orospu çocukları. Oğlum siz kime hareket çekiyorsunuz? Ananızı sikerim he. Ah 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 siktir. Ya abi ya. Ah siktir. <laughs> Abi çok eğlenceli lan. Vallahi çok eğlenceli. Subway olsun şu. Aşırı eğlenceli. İnanılmaz bir eğlencesi var ama zor aga, çok zor ya. Bu bayağı zor yani. Çok zor. Şimdi bu benim diğer adamın %100 atacaklar. Ben sana söyleyeyim. Bana dalıyorlar şu an ama. Aslında dur lan. Aslında Aa! Ezildim amına. Ama bir tanesi sikildi. Ben de sikildim ama. Çık abi, çık. Çık. Mübarek çık. Çık. Ananı sikeyim. Çık. Çık. Ananı sikeyim. Çık. Çık çocuk çık. Kazandık ama. Diğer karakter öldü de. Bununla kazandık. Tamam. Tamam, geldi ya, geldi. Bu nereden geliyoruz? Heh, buradan geliyormuşuz. Tamam. Şimdi. Aha. Aha. Adamıma dalmayın lan. İki kişi ona mı dalıyorsunuz? Götünüz yemiyor mu da bana dalmıyorsunuz lan? O şu an AFK bak. Bak. Adamı deli etmeyin ha. Üçünüze birden dalarım. Bırakın lan adamımı. Bırakın lan. Ha siktir, ben aşağı düşmüşüm. Lan diğer karakteri takip ediyordum ha. Bir tanesini attım da. Oğlum. Hayırdır amına koyayım ya. Hayırdır ya. Hayırdır birader. Hayırdır yani. Hayırdır, sikerim belanı he. Amına. Ah. Ah ah hayır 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 ya. Benim karakter bayıldı. Siktir, öldük. Öldük. Ha, ölmedik. Ya kardeşim, siz tecavüzcü müsünüz? Biseksüel misiniz? Herkesi niye sikiyorsunuz?
Hah, attım onu. Oba oba oba. Şing. Şing. Oh yeah. Gel kanka gidelim. Çabuk git. O helal lan. Kal kanka sen şurada. Sen şu ortada kal, tamam. Sen şurada kal. Ben bu adamları sikmeye devam edeceğim. Asiktir. Bu sefer biz sikilmiş olabiliriz birazcık. Çünkü hayır. Adamımı sikecekler. Siktir. Attılar onu. Ne yapacağım ben amına koyayım? Sıçtım. Vallahi sıçtım. Aa! Bir karakterim gitti. Bir karakterim gitti. E bunda da çıkamam ki. Ha siktir. Çıktım da. Çıktım da nasıl hayatta kalacağım? Bir tanesini atabildim daha. Nasıl hayatta kalacağım? Nasıl öyle hayatta kalacağım? Hayatta kalamayacağım. Öldüm. Öldüm, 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 öldüm. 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 Neyse arkadaşlar, biraz da inceleme yapalım aram diğer maplere. Şöyle inceleyeceğim. Nasıl bir şey olduklarına bakacağım. Melee olsun mesela benim. Pembe oldu lan karakter. <laughs> Towers ne mesela? Şöyle bir tur. Bakalım bütün mapleri bir inceleyeyim. Ondan sonra videoyu kapatacağım zaten. Uzun da oldu, bir 10 dakika olmuştur herhalde. 10 dakika mı 20 dakika da olmuş olabilir. Bayağı oldu yani. Şunları bir inceleyelim. Evet, böyle bir mapmiş. Güzel. Burada merdivenler var. Bu merdivenler ne işe yarıyor lan? Nereye gidiyor acaba? Merdivenlerden aşağı kaçarsın lan aslında. Kaçmak için iyi bir yer olabilir. Yani sayılır. Herhalde sayılabilir ya. İyi bir yer sayılabilir. An siktir. Lan çöküyor. Ananı sikeyim, çöküyor. Lan. Amına koyayım. Çöktü lan. Çökeceğini bilmiyordum. Harbi diyorum, bilmiyordum. <laughs> Vay amına. Neyse. Diğer map'i inceleyelim. Menü. Towers değil de. Ne olsun? Var mı bu güzel bir şey? Evaluators. Evaluators ne amına koyayım? Bakalım. Evaluators neymiş? Bu ne lan? Asansörde miyiz biz şimdi? Biz niye asansörde değiliz de asansörün dışındayız amına koyayım? Bu ne amına? Burayı aşağı atlayabiliyor muyuz? Ne yapıyoruz? Ah ah, düşmeyeyim. Düşmeyeyim de. Ha no, aşağıda şey var lan gerçi. Ben şu karşıya atlıyorum o zaman birader. Ne yap? Burada olay ne acaba? Burada olay ne oluyor ki? Camı kırsak. Camı kır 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 kır. Ananı sikeyim, kır. Atla aşağı, atla aşağı. <laughs> Atla aşağı. Heh, tamam çıktık. Şimdi burada ipleri mi kırmaya çalışıyoruz? Mesela ben bu adamın asansörünü böyle yıkmaya mı çalışıyorum? Ha, iyiymiş lan. Ben bu map'i sevdim.
Mesela bir tanesini söktüm. Bu adamın artık daha az kontrol edebildiği bir asansörü var. Ve çökecek de. Uyuyor, <laughs> uyuyor. Uyuyor benim diğer karakter. Şöyle atlasak. Ah siktir. Heh tamam, kırdık camı. Camı kırdık, çıktık. Şöyle atla abi. Şimdi bu yukarı çıkacak. Bu da aşağıda kalacak. Diğeri aşağı. Aa, asansörün kapısını açabiliyoruz lan galiba. Açtım vallahi açtım. Bu aşağı inecek. Şimdi benim asansör yukarı çıktığı zaman ha, iniyor iniyor iniyor. Yukarı, yukarı çık abi. Yukarı çık, yukarı çık. Yukarı çık. Benim asansör niye aşağıda kaldı amına koyayım ya? Heh tamam. Şöyle çık abi. Çık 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 çık. Çık çık çık. Tutun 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 tutun. Düşme düşme düşme. Bismillahirrahmanirrahim. Hoppa. Kolaylıkla çıkabiliyoruz lan. Şimdi şöyle yapsak şu kırılabilir mi? Ah siktir. Ah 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 sikim. Ah. Ah düştük. Ben de atlıyorum. Öldüm. Sarmadı lan. Böyle böyle sarmadı da. Waves çok güzel aga. İki tane konuşamadım. Aa dur lan, bende bir tane daha konsol var. Hemen onu bağlayıp geleceğim arkadaşlar, bir saniye. Arkadaşlar üçüncü konsolu da bağladım. Ben Waves oynayacağım amına koyayım. Bir kere böyle bir iki tur Waves oynarız. Sonra ben kapatacağım zaten. Yeter amına koyayım, bu kadar video yeterli. Şöyle o zaman ben başlatayım şöyle gang Waves olalım. Aynen, random olsun. 3 tane adamım var şimdi. Ne bok yiyeceğiniz amına koyayım. Ben siktim sizi. Bu sefer botları siktim bu arada. Şakası siktim yani. Ha, ne bok yiyeceğiniz şimdi amına koyayım. Gel gel. 2 kişi geliyorlar bir de. Heh. Amına koyayım, 3 tane hakkım var lan. Ah siktir lan, yapıştırdılar yere. 3 tane hakkım var yani. Siz beni nasıl alacaksınız? Ha. Ha, bir sefer siktim sizi işte. Ha. Atar gider yapıyordunuz bana. Ha, ne oldu amına koyayım? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu amına koyayım? Ne oldu? Ne oldu? Atar gider yapmakla olmuyor iş. Amına koyduğum. Kanka siz uyuyun. Şöyle yatın yere hatta. Hareket etme. Gerizekalı, hareket etme. Heh, böyle yat. 3 kişi oldular. Tamam, sıkıntı değil. 3 kişiye de daldım daha önce. Tek 3 kişiye de dalmıştım. Ama biraz zor. Zor ama yapılamayacak bir aktivite değil. Şöyle bunları böyle yatırabilirsen yere kolaylıkla atarsın.
Hadi. Hadi. Ah. Ah. Siktir. Ah siktir. Adamlarıma atamazsınız lan. Ben geldim. Bana dalın lan. Adamlarıma değil. Gül gül onu siktim çocuk. O bücür var ya, onu siktim. Onu siktim attım, bekle. Beklesin o, amına koyayım. Gitti. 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 Onunla kurtulamayacağım ama bu adamla sikerim işte. Ha siktim o bücürü. Amına kodumun çocukları. Ah siktir, o da gitti. Ananı sikeyim ya. Ya bücür. Hayır, adamım aşağıda yüzmeye devam ediyor. Hayır, o da öldü. Ah. Ah. Of. Kanka ne güzel atar gider yapacaktım ben de. Yapamadım. Ben de gidiyorum amına. Yat lan yere. Yat lan aşağı. Yat lan aşağı. Hı. O da gitti. Oğlum ben tek kişi alamam ki diyecektim, aldım. Doğru lan. Şeyden sonra tekrardan geliyordu. Adamları yendikten sonra iki kişi daha geliyordu. Evet, bu adam ölür zaten, merak etmeyin. Şimdi ben diğer konsollarla hareket edeyim hemen. Geliyorlar şimdi, geliyorlardır. Gel kanka, gelin buraya. Gelin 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 gelin, tamam. Tamam. O siktir, iki tane kabadayı, bir tane şey, of. Oo, <laughs> uçuyorum. Uçuyorum. Ananı sikeyim. Ah. Ah, yapıştırdı bir tane adam ama. Gidiyor. Ay siktir, ikisi de gitti. İkisi de gitti. Amına koyayım. Ne yapacağım ben? Sıçtım. Sıçtım vallahi, sıçtım bu sefer. Bu sefer harbi diyorum, sıçtım. Ah, attım bir tanesini. İki tane attım lan hatta. Onu da atabilirsem. Ah. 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 Abi yapmayın ya. Bokunuzu yiyeyim, yapmayın ya. Tutun beni. Aynen, tutun tutun. Yapmayın ya. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Ben gidiyorum. <coughs> Bay bay.
PlayStation.